Arkadaşlar yine Supara yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Göstergedeki hız ibresi sabit miktarda fazla gösteren bir aracın duruş mesafesi göstergedeki hızın karekökü ile doğru orantılıdır. Gerçek hızı saatte elli kilometre iken aracın durma mesafesi on iki metre. Gerçek hızı saatte yüz otuz kilometre iken aracın durma mesafesi on sekiz metredir. Buna göre aracın durma mesafesi on beş metre olduğunda gerçek hızı aslında kaç kilometredir diye sorulmuş. Arkadaşlar sabit bir şekilde fazla gösteriyor. Mesela biz otuzla da gitsek diyelim ki yirmi yanlış gösteriyorsa otuz artı yirmiden elliyi gösteriyor. Diyelim ki biz yetmişte gidiyoruz. Yine yetmiş artı yirmiden doksanı gösteriyor. yüz elli ile gidiyorsak yüz elli artı yirmiden yüz yetmişi gösteriyor. Burada ama doğru orantımız o göstergedeki hızın kareköküyle olacak. Şimdi demiş ki elli ile giderken durma mesafesi on iki metre. Şimdi doğru orantı kullanacağımız için bölme şeklinde yazalım. Normalde elli ile gidiyoruz arkadaşlar. Fazla gösterdiğimiz miktar x e, kilometre olsun. elli artı x'in karekökünü doğru orantılı olduğu için bölü yazıyorum arkadaşlar. on iki ile oranladığımızda hızımız yüz otuz iken göstergedeki hızımız yüz otuz artı x olacaktır. Bunun karekökünü kaçla oranlamamız gerekiyormuş? on sekiz ile. İşte bu oran bizim sabit bir k sayımıza eşitmiş arkadaşlar. Şurada içler dışlar çarpımı yaparak buradaki x'i dolayısıyla da k'yı bulmuş olacağız. Belki dikkatinizi çekiyordur. Hani elliye bir sayı ekleyeceğiz. Bir şeyin karesi gelecek. Dışarı çıkacak. Mesela bakın buraya on dört eklediğimizde altmış dört, dışarı sekiz çıkar. on dört eklediğimde yüz kırk dört, dışarı on iki çıkar. Bunu tabii ki görebiliriz. Ama biz yine içler dışlar çarpımı yaparak ilerlemeye çalışalım. Şunu altıya böldüm iki, altıya böldüm üç geldi. İçler dışlar yapıyorum. üç kök içinde elli artı x eşittir iki kök içinde yüz otuz artı x gelmiş olacaktır. Her iki tarafın karesini alırsak dokuz gelecektir. dokuz çarpı elli artı x yani dört yüz elli artı dokuz x eşittir. dört gelecektir. dört kere yüz otuzdan beş yüz yirmi artı dört x gelir. Buradan arkadaşlar beş x eşittir yetmişten bakın x'imizi yine kaç bulmuş oluruz? on dört. Dediğimiz gibi on dört olarak x'imizi yani her zaman sabit miktarda fazladan gösterdiğimiz hızımızı bulmuş olduk. elli artı on dört altmış dört. altmış dört dışarı sekiz diye çıktı. sekiz bölü on ikiden de şuradaki k değerimizi sekiz bölü on iki yani iki bölü üç olarak bulmuş olduk. Bakın buradan da yüz kırk dört on iki diye çıkacak. on iki bölü on sekiz de bize iki bölü üçü vermiş olacak arkadaşlar. Şimdi biz durma mesafemizin on beş olduğu anı istiyoruz arkadaşlar. O zaman hızımız kaçmış aslında diye soruyoruz. Hızımızı bilmiyoruz. Fazlalığın bu sefer hızımız V olsun. on dört olduğunu biliyoruz. Bununla arkadaşlar on beşi oranladığımızda öyle değil mi? Kaç çıkmasını istiyoruz? iki bölü üç çıkmasını istiyoruz. Yine içler dışlar yapmadan şurada bir sadeleştirelim. beşe böldük. Pardon üçe böldük beş geldi. üçe böldük bir geldi. beş kere iki on. Demek ki kök içinde V artı on dördün on olması gerekiyor.
Dolayısıyla kökün içinin yüz olması gerekiyor. Kökün içinin yüz olması için v artı on dördün yüz çıkması için v'mizin yüz eksi on dörtten seksen altı olması gerekir. Demek ki durma mesafemiz on beş iken bizim gerçek hızımız seksen altı kilometre bölü saatmiş arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar Supara yayınlarından yine güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Dik koordinat düzleminde üç x artı dört y eksi yirmi dört eşittir sıfır ve iki x artı y eksi iki eşittir sıfır doğruların eksenlerle sınırladığı dörtgensel bölgede alınan bir noktanın koordinatları toplamının dörtten büyük olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle şu doğrularımızı bir çizelim. Analitik düzlemimizi şöyle çizmiş olalım. Analitik düzlemi şu şekilde çizelim. Birinci doğrumuzda x sıfır için y'mizin kaç geldiğini görüyoruz. altı geldiğini görüyoruz. Şurada altıyı işaretleyelim arkadaşlar. Şurası altı olsun. Ee, y sıfır için x'imizin de sekiz geldiğini görüyoruz. Şuradan da sekizimizi işaretlemiş olalım. Doğrumuzu şöyle çizelim arkadaşlar. Şu şekilde giden bir doğru olduğunu görüyoruz. iki x artı y eksi iki eşittir sıfırı da çizelim. x sıfır için y'mizin iki geldiğini görüyoruz. Şurası kaç gelecek yani? iki gelecektir. X, y sıfır için x'imizin de bir geldiğini görüyoruz. Şurada da biri işaretlemiş olalım. Bu doğrumuz da arkadaşlar şu şekilde giden bir doğru olacaktır. Bu iki doğruyla eksenler arasında kalan dört, dörtgensel bölge. İşte şuradaki bölgeden bahsediyor. Biz bu bölgeden bir nokta alacağız ve bu noktanın koordinatlar toplamının dörtten büyük olma olasılığını arıyoruz. Ee, peki bu ne demek? Aldığımız bir noktanın koordinatları x ve y'lerden oluşacaktır. Aslında o x ve y'yi toplayıp bu x ve y'nin toplamının dörtten büyük olmasını istiyoruz. Bir bakıma aslında x artı y büyük eşittir kaça büyüktür. Kaç arıyoruz arkadaşlar? dördü arıyoruz. Burada da aynı burayı x artı y eşittir dört doğrusu gibi düşünüp önce bir doğrumuzu çizelim. x sıfır için y'miz dört gelecektir. Y sıfır için yine x'imiz dört gelecektir. Bunu şöyle çizersek arkadaşlar bu dörtgensel bölgenin içinde kalan kısımlardan hangisini almamız gerektiğini yakalayacağız. Biz toplamın dörtten büyük olmasını istiyoruz. O zaman çizdiğimiz doğrunun üst kısmını taramış olacağız. Yukarıyı tararken sadece dörtgensel bölgenin içinde kalan kısmı tarayalım. Çünkü biz noktalarımızı bu dörtgensel bölgeden seçecektik. Aynı zamanda bu doğrunun da üst tarafında kalan kısımdan seçeceğiz. Çünkü x artı y büyüktür dört olsun istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim seçim yapacağımız bölge şuradaki dörtgensel bölgeydi. Bu dörtgensel bölgeden de şu kırmızıyla taradığım yerden seçme olasılığımı arıyorum. Peki bu olasılığı nasıl yakalıyorduk arkadaşlar? Burada sonsuz tane nokta var. Buradaki alanları oranlayarak yakalamış oluyorduk. İsterseniz önce dörtgensel bölgemizin alanını bir hesaplayalım. Şuradan yapabiliriz diye düşünüyorum. Şuraların ben dört olduğunu, buranın da dört olduğunu biliyorum. Üçgensel bölgemize bakalım. altı kere sekiz kırk sekiz bölü ikiden şuradaki üçgenimiz yirmi dört gelir. Şuradaki minik üçgeni çıkartırsam dörtgensel bölgenin alanı kalmış olur. E buranın alanı da iki çarpı bir iki bölü ikiden bir.
Benim bütün alanım kırk sekiz bölü ikiden yirmi dörttü. Birini atarsam benim buradaki dörtgensel bölgeme yirmi üç birim karelik bir alan kalacaktır. Benim istediğim bölge ise kırmızı ile taradığım bölge. Bunu bulmak için de şuradaki siyahla taradığım bölgeyi bulup yirmi üçten çıkartabiliriz. Şimdi burası da dört kere dört on altı bölü ikiden sekizdir. Biri buradaysa buradaki siyah bölgeye yedi kalmış olacaktır. yirmi üç birim karelik alanın yedi birim karesi benim istemediğim noktaları kapsıyor. Ama on altı birim karelik alanı ise benim istediğim koordinatları toplamı dörtten büyük olan noktaları kapsıyor. yirmi üç eksi yediden şuradaki kırmızı bölgeyi on altı olarak bulmuş olurum. Aradığım olasılık da on altı bölü yirmi üç olarak karşıma çıkar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Yine endemik yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Px eşittir ax kare artı bx artı c'nin katsayıları eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç kümesinin birbirinden farklı elemanlarıdır. Px eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere x bir çarpı x iki küçüktür sıfır, aynı zamanda x bir artı x iki büyüktür sıfır koşullarını sağlayan kaç farklı Px polinomu yazılabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Katsayılarımızı bu elemanlardan seçeceğiz. Her biri farklı olacak arkadaşlar. Kökler çarpımız negatif olsun denmiş. Kökler çarpımı c bölü a'dır. O zaman biz c bölü a'nın sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Kökler toplamı sıfırdan büyük olsun denmiş. Eksi b bölü a'nın sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Eksiyle çarparsak b bölü a'nın da sıfırdan ne olduğunu görüyoruz? Küçük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. C bölü a da sıfırdan küçük, B bölü a da sıfırdan küçük gelecek. Bir kere bu o, sayılarımız varsa, bu eşitsizliklerimiz varsa hiçbirinin burada sıfır gelmemesi gerektiğini anlamış oluyoruz. Zaten e, burada ikinci dereceden bir denklem var. E, iki tane kökten bahsediyoruz. A sıfırdan farklı olacaktı. B ve C'nin de sıfırdan farklı olduğunu buradan görmüş olduk. Peki şimdi şöyle inceleyelim. Hem C bölü A negatif hem B bölü A. Elimizde A var, B var ve C var arkadaşlar. Mesela burada iki A'mız ortak. A'ya pozitif verdiğimde negatif gelmesi için hem C'nin negatif hem de B'nin negatif olması gerekir. A'ya negatif verdiğimde hem B'nin pozitif hem de C'nin pozitif olması gerekir ki şuradaki iki eşitsizliğimiz sağlanmış olsun arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Ona da bir bakalım. Şimdi biz A pozitifken B ve C'nin negatif olabileceğini söyledik. A'yı pozitif yapabilecek kaç değerimiz var burada? üç. Ben bu üçünden birini A'nın yerine yazabilirim. Demek ki A yerine yazabileceğim üç sayı var. A yerine yazabileceğim üç sayı varken hem B'yi hem C'yi negatif seçeceğim. Şuradaki dört sayıdan birini B'ye birini C'ye vereceğim. O zaman B için dört hakkım varsa C için üç hakkım olacaktır. C için dört hakkım olsaydı B için üç hakkım olacaktır diyecektim. Ya da kafamız karıştıysa dördün ikilisini seçip iki faktörüyle çarpacaktım ve aynı sonuca ulaşmış olacaktım arkadaşlar. Hepsi aynı sonucu verir. Buradan üç çarpı dört on iki, on iki çarpı üçten otuz altı farklı polinomu A pozitif, B negatif, C negatif ve hepsi birbirinden farklı olmak koşuluyla yazabileceğimi görmüş oluyorum arkadaşlar.
Peki A'mız negatif olsaydı arkadaşlar. A'mız negatif olabileceği durumlar bir, iki, üç, dört. Şuradaki dört sayıdan birini seçmem gerekir. dördün birlisinden dört farklı durum vardır. Kalan iki değeri pozitif yapacağım. Elimde üç tane pozitif sayı var. Birini B'ye, birini C'ye vereceğim. Bu sefer C'den başlayalım. C'ye üç hak, B'ye iki hak kalacak. dört kere iki sekiz, sekiz kere üçten yirmi dört farklı polinom yazabileceğimi de buradan yakalamış oldum. Ee, otuz altı şekilde şuradan yazdım. yirmi dört farklı polinomu da buradaki koşulları sağlayacak şekilde yazdım. Toplamda otuz altı artı yirmi dörtten altmış farklı P X polinomu yazabileceğimi görmüş oldum arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.